Bizi kabul ettiğiniz için Ak Gençlik olarak teşekkür ediyoruz. Gördüğünüz gibi çalışmamızda eski Türkiye'yi anlatan manşetler yer almakta. Tabii sizin de hem yaş itibarınızdan edindiğiniz tecrübelerle hem bir hukukçu olarak hem de bir eğitimci olarak geçmiş döneme hem öğrenci olarak da hem çalışma düzeyinde gayet tecrübeli bir şekilde zaten yaşayan bir insansınız. Tabii Gençlik Meclisi'ndeyiz. Geçmişte sizce neler oldu, yani eski Türkiye'de ne vardı, şimdiki Türkiye'de neler var Sayın Başkanım?
Evet, öncelikle hoş geldiniz diyoruz. Böyle bir çalışmayı yapan arkadaşlara ben öncelikle teşekkür ediyorum. Çünkü gençliğimiz eski Türkiye'den çok haberdar değildi. Tekrar bu eski Türkiye'yi onların hafızalarında canlandırmak temel amaç kesinlikle değildir. Ancak yaşanmış bulunan bazı hususları da gençlerimize anlatmak, onların bunu kavramasını sağlamak önemli. Ülkemizin geleceği açısından, sistem değişikliği açısından elbette ki çok daha önem arz ediyor. Eski Türkiye deyince ben 1968 doğumluyum, ana doğumum. Nüfusta her ne kadar 1969 olarak gözüküyorsa da ana doğum 1968. 1970 ve 79 ve 80 olaylarını yaşamış bir kardeşimizin. O dönem inanın şöyle saat 2 ile 3'ten sonra Siverek'te caddeler boşalırdı. Herkes evine çekilirdi. Kepenkler deyim yerindeyse kapanırdı. Açık bir yer bulamazdınız. Eski Türkiye demek yokluk demektir, kuyruk demektir, terör demekti. Her şeyden önemlisi bireysel anlamda temel hak ve özgürlüklerin olmadığı bir ülke demekti. Çok şükür son 3 yıl, 13 yıldır ülkemizde gerek sistem bazında, gerek idari işleyiş bazında, gerek ise hükümet etme anlayışı açısından çok önemli değişiklikler yaşandı bu ülkede. Eski Türkiye'de devleti öncelleyen, kutsayan bir anlayış vardı. Kısacası biz buna seçkinci devletçi anlayış diyoruz. Ki bu seçkinci devletçi anlayış devletle milleti arasında mesafe koyan, birbirinden uzaklaştıran bir anlayıştı. Aslında bu anlayışın köklerini ta Jön Türk Hareketi'nden başlayarak Aramak lazım. Maalesef yıllarca devletle millet bu seçkinci devletçi anlayış nedeniyle bir türlü bir araya gelemedi, kaynaşamadı. Ülkemizde, devletimizde bununla ilgili büyük sıkıntılar yaşandı. Vatandaşımız, milletimiz değer yargılarını yaşamamak zorunda bırakıldı. Ama çok şükür yeni dönemle birlikte bu sıkıntılar bir bir ortadan kaldırılıyor. İnşallah önümüzde yeni Türkiye'nin yeni bir seçimi var. 7 Haziran. Biz o nedenle onu çok önemsiyoruz. İnşallah artık yeni ülkenin temellerini, yeni Türkiye'nin temellerini atacak, onu taçlandıracak bir sonuç beklentimiz arasında. Buna da halkımızın, milletimizin, vatandaşlarımızın bu teveccühü göstereceğine yürekten inanıyorum.
Başkanım, şimdi yeni Türkiye'den bahsettiniz. Hedef 2023, bunu daha birçok yıllara da yayabiliyoruz. Yeni Türkiye'de beklentiniz nelerdir? Ve yeni Türkiye'nin hani olmazsa olmaz ahenk taşları sizce neler olmalıdır yani?
Şimdi ben demokrasinin, hukukun içselleştirmesini çok önemserim. Eğer bir ülkede demokrasi içselleştirilmemişse, hukuk normları sonuna kadar içselleştirilmemişse orada ciddi anlamda bir sorun vardır, bir problem vardır demektir. İşte yeni Türkiye derken elbette ki bunun temellerinin atılacağı yegane yasa anayasadır. İnşallah bu dönemde partimiz tek başına yeni anayasayı oluşturabilecek bir çoğunluğu elde eder de ülkenin önünü açmış oluruz. İnsan hakları bizim açımızdan olmazsa olmazdır. Bireysel temel hak ve özgürlüklerin sonuna kadar güvence altına alındığı, anayasayla temelini bulduğu, her türlü sorunumuzun kaynağını da yine anayasa olarak işaret edebileceğimiz temel bir yasa bana göre temel hedeflerimiz arasındadır. Zaten partimiz seçime giderken ben bunu biraz önce de bir ortamda söylemiştim buraya gelmeden önce. Dedim ki bakın, diğer partilerin seçim beyannamelerini vatandaş tartışmıyor bile. Haberdar bile değil. Ben bile bakın bir siyasi parti mensubuyum. Büyük bir ilçenin de belediye başkanlığı görevini yapıyorum. İnanın bana deseniz ki CHP'nin seçim beyannamesinde ya da MHP'nin ya da HDP'nin seçim beyannamesinde ne var? 3-5 şey benim aklımda kalmış. Okuduğum halde 3-5 şeyi bilirim. Vatandaşın büyük bir kısmı ilgilenmiyor bile. Ama adam akıllı, yine anayasayı hedefleyen, Devletin idari yapısından tutunuz da diğer birimlerine kadar sil baştan oluşturan, onu hedefleyen, onu öncelleyen bir toplumsal sözleşme bizim partimiz hazırladı. Ve bunu kamuoyuyla paylaştı. Kamuoyunun hizmetine arz etti, sundu. İnşallah biraz önce dediğim gibi halkımız da bunu fazlasıyla takdir edecek ve gerekli olan desteği verecektir. Biraz önce değinmeye çalıştım. Hukuk devleti ile hukuk devleti olmayan arasında aslında ince bir çizgi var. Nedir o? Hukuk devleti dediğimiz şey, devlet önce norm koyar, kural koyar. En önce kendisi o koymuş olduğu kurala, norma uyar. Sonra tebaasına döner ki, der ki, işte bak ben en başta koymuş olduğum norma ben uyuyorum. Ondan sonra siz de uyunuz der. İşte biz bunu hedefliyoruz. Bizim yeni anayasadan anladığımız şey şu, bu. Ülkemizde değişik etnik kökenlerden gelen insanlar var. Ama Sayın Kurucu Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan Beyefendinin hep dile getirdiği bir şey var. Tek millet diyoruz. Tabii birileri o tekliği farklı bir yöne de çekiyor, farklı bir anlam da yüklüyor ona. Oysa ki orada amaçlanan, hedeflenen ya da niyet kesinlikle tekçi bir anlayış değildir. Nedir o? O farklı zenginlikleri bir arada tutan tek yumruk haline getirip herkesin kendisini içinde bulunduğu bir anlayış, bir millet anlayışı tarifi. İşte biz de diyoruz ki biz devletimizi, milletimizi oluşturan farklı yapıları zenginlik olarak kabul ediyoruz. Herkesin kendisini içinde bulunduğu, kısacası benim anayasamdır diyebileceği yeni bir anayasa temel hedefimizdir.
Peki başkanım, malum bir seçim sürecinden geçiyoruz. Siz de Siverek'in belediye başkanısınız. Hep yeni Türkiye'den bahsettik. Acaba yeni Türkiye'de biz gençliği neler bekliyor? Yani daha doğrusu Siverek düzeyinde bunu kastediyorum. Yani Siverek üzerinde de yeni Siverek'te de gençliğe dair bir projeniz var mı? Bunu paylaşır mısınız?
Hiç şüphesiz var.
Yani eğer varsa.
Şimdi gençlik bizim olmazsa olmazımızdır. Birileri işte hep konuşur. Der ki gençlik bizim geleceğimizdir. Güzel, hoş da yürekten katılırız da. Maalesef o geleceğimizdir. Onun içi doldurulmaz. Hep boş bırakılır. Ha biz diyoruz ki geçmişinden, gelenek göreneklerinden, ananelerinden, adetlerinden haberdar olan, Modern dünyadaki gelişmeleri de bu sahip olduğumuz değer yargılarıyla bütünleştirebilen bir gençlik. Bakın, kurucu liderimiz yine Reis-i Cumhurumuz işte dindar gençlik temel hedefimiz derken birileri çok yüklendi. Evet, bizim temel hedeflerimiz arasında dindar gençlik kesinlikle ilk sırada yer alır. Bizim dindar gençlikten anladığımız şey ne? Kısaca şudur. Bir an önce de ifade etmeye çalıştım. Anelerinden haberdar olan, değer yargılarından haberdar olan, Allah'ından, kitabından, peygamberinden haberdar olan ve orada da iyi yetişmiş bir gençlik. Her anlamıyla iyi yetişmiş bir gençlik. Ha biz belediyeciliği de sadece işte yol yapan, kaldırım yapan, altyapı hizmetlerini getiren hizmet belediyeciliği olarak da bakmıyoruz. Bizim belediyecilik anlayışımızda kültürel belediyecilik, tarihi belediyecilik, sosyal belediyecilik ve katılımcı belediyecilik çok önemli bir yer tutar. Bu kapsamda mesela ben Siverek'te belediye başkanı olduktan sonra ekibimle birlikte, kadromuzla birlikte ilk aldığımız kararlardan birisi bilgi evleri dönemini başlatmak. Şu anda 1000 küsür çocuğumuz, yavrumuz bizim faal olan 4 tane bilgi evimizde eğitim öğretim görüyor. Neler veriyoruz buralarda? Buralarda işte Türkçe, matematik, sosyal bilgiler, fen bilgisi gibi derslerin yanı sıra çeşitli kurslar. Nedir o kurslar? Ebru kurslarından tutunuz da yine çeşitli müzik enstrümanlarına kadar, folkloruna kadar kurslarımız var. Yine Kur'an-ı Kerim ve Siyer-i Nebi derslerimiz var, kurslarımız var. Bunun İngilizce kurslarımız var. İleride inşallah bu yazın talimatım var. Yıl içerisinde onu tam yapamadık. İşte Osmanlıca ve Arapça kurslarımız olacak. Yine önümüzdeki dönem biliyorsunuz ülkemizde dershanecilik tarihe karıştı. Ve bu ülke de o dershanecilik anlayışından da çok çekti. Ayrı bir şey. İnşallah yeni dönemde gençlerimizin üniversiteye daha iyi hazırlanabilmeleri için belediye bünyesinde kuracağımız etüt merkezleriyle bu noksanlığı da gidermeyi hedefliyoruz. Kısacası biz diyoruz ki gençliğimiz modern hayatın bütün kazanımlarını edinmeli. Ancak bunu edinirken, bunlarla donanırken kendi geleceğini de bilmeli, ondan haberdar olmalı, değer yargılarını deyim yerinde ise sonuna kadar yaşamalıdır.
Teşekkür ederiz başkanım.